Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir kafama göre videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizler için çok basit bir şey yapacağım. Hepimiz kitap okumayı seviyoruz ya da ben oku- okumayı sevdiğimizi düşünüyorum. Ve bunun için sizlere kitap okumanızı kolaylaştırmak ve nerede kaldığınızı rahatlıkla bulabilmeniz için çok basit bir kitap ayracı yapacağım. Bunun için ihtiyacımız olan bir adet zarf. Bu normal posta kullanmakta kullandığımız zarf. Elimde iki adet renkli bant var. Biraz daha renkli olmasını istediğim için. Makas ve ölçüm ve çizim için iki tane kalemim var. Kalemleri neden kullanıyorum? Elimin altında cetvel olmadığı için birini hizalamak için kullanacağım. Şimdi hemen geçelim yapılışına. Öncelikle zarfımızı alıyoruz ve çapraz biçimli olarak üçgen olacak şekilde çiziyoruz. Bu çizgi bizim ne işimize yarayacak diye sorarsanız keserken düz bir kesim sağlamamızı sağlayacak. Gördüğünüz gibi çizimiz burada. Bu çizgi üzerinden zarfımızı kesiyoruz. Ben biraz büyük yaptım. Siz daha küçük veya daha büyük yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı veya da okuduğunuz kitabın sayfalarının ne kadar büyük olduğuna bağlı olarak yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir üçgen elde ettik. Bu üçgeni biraz da renklendirelim. Bunun için de bu renkli bantları kullanacağız.
Evet, şu an kitap ayracımız hazır gördüğünüz gibi. Üzerinde renkli bantlarla daha ilgi çekici bir hale getirdik. Bizim şu an tek ihtiyacımız olan şey bir tane kitap. Hemen şuradan kitabımızı da alalım. Evet. Burada bize Yılmaz Özdil güzel kitabıyla eşlik ediyor. Örneğin okuduğumuz sayfaya geliyoruz. Hangi sayfada kaldıysanız zarfı içine geçirip bu şekilde ayracımızı bırakabiliyoruz.